Peki şu VTR'mizi bir girelim.
Evet.
Sonra da Aslı'yı telefona alalım. Çok bekledi. 80'lerle bugünü karşılaştırdık. 80'ler nasıldı, bugün nasıldı? Sağ olsun Kadir ve Burak da bize eşlik ettiler. Onlar bugünkü delikanlıları oynadılar. Ben de 80'lerdeki halimi oynadım. Ve 80'lerde bugünün farkını biraz anlattık. İzleyelim.
Hadi oğlum bekletmeyelim kızları.
Hayırdır? Nereye?
Kızlarla bir ayımızı doldurduk. Kutlamak için buluşacağız. Hediyelerimiz de burada.
Ne aldınız?
Görürsün.
Aşkım!
Aşkım.
Ne haber?
İyiyim sen?
Bu senin için.
Bakalım neymiş?
How I Met Your Mother'ın 6. sezon DVD'si.
Çok teşekkür ederim. Çok sevindim, bir tanesin sen.
Sen bana ne aldın?
Tatam. Dexter 4. sezon.
Vay. Aşkım, seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Bak burada ne var?
U2 konseri. Çılgınsın sen ya.
Sen bana ne aldın?
İşte bu da senin oyuncağın.
T800 external hard disk. Unutmamışsın ya. Seviyorum seni be. Bebişim ya.
Bu mu yani?
Bu daha ne olacak ya? 80'lerde nasıldı ki?
Hediye kalıcıydı kalıcı. Şimdi seyredeceksin o diziyi, ne olacak? Rafta kalacak bir ömür boyu. Oysa 80'lerde alınan hediye hep bir açığı kapatır, hep bir ihtiyaca cevap verirdi.
Ah, hoş geldin canım. Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim ben de. Ne içersin hemen söyleyeyim.
Bir tane gökkuşağı alayım.
Gökkuşağı. Bakar mısınız bir tane gökkuşağı, bana da bir tane cimmenta. Vay be, konuşmaya başlamamızın 3. yıl dönümü ya. Ya inanamıyorum.
Burada şey yapma, amcam garsonları tanıyor.
Ha tamam, özür dilerim. Bir bakalım 3. yıl dönümü şerefine sana ne hediye aldım.
Ne aldın?
Na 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 na. Vatka.
İnanmıyorum. Benimkiler çok eskimişti, hemen takayım. Nasıl oldu?
Var ya, acayip güzel durdu ya.
Çok teşekkür ederim, çok incesin. Peki ben sana ne aldım?
Dur bakayım, sevdiğim şey. Sarı havlu çorap.
Bilemedim.
Sevdiğim bir şey. Kilim desenli yelek.
Daha sevdiğim bir şey aldım.
Daha sevdiğin ne var? Breakdance eldiveni.
Bilemedin, al bakalım.
Ya hadi canım. Papatya suyu mu? Ya yemin ediyorum saçlarımı açacaktım bak, dün gece papatya suyum bitmiş. Wow! Wow! Oley! Çok sevindim. Teşekkür ederim, sağ olasın.
Burada şey yapmayalım, amcamlar tanıyor.
Hediyelere bak abi. Vodka, papatya suyu.
Yo yo yo, güzel. Güzel hediyeler. Ya biz de kalıcı hediye deyince bir şey sandık. Nerede kaldı onlar? Mazide falan mı kaldı yok? <laughs> Neyse abi, bizi arkadaşlar bekliyor. Biz yavaştan müsaade isteyelim.
Nereye?
Üç boyutlu filme. Acayip efektler varmış.
Üç boyutlu film.
Ha sen bize şu 80'lerdeki arkadaşın zavallı durumunu göstereceksin galiba.
Neydi o, neydi? Zavallı durum mu dedi?
Yok ya, öyle demek istemedi. Arkadaşlarıyla üç boyutlu filme gidecek.
La det! Det! Ben duyuyorum onun ne söylediğini buradan. Aç kadrajı. Aç kadrajda nerede olduğumuz belli olsun. Kardeşim 2000'lerde 3 boyutlu film varsa 1980'lerde 3 film birden vardı. Bak cezanı çekeceksin. Hızlı giden yorulur. Kenarın kızları.
Ballı ballı, ballı ballı. Abicim tatlı alır mısın?
Yok abicim, şu filme girip bir çıkalım. Bir şu enerjiyi bir atalım onu. Çıkışta buradasın değil mi? Alacağım.
Ballı ballı, ballı ballı, ballı ballı bunlar. Tatlılar ballı ballı.